Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Son Oyuncu'da Amoung Us oynuyoruz. Hoş geldin Murat.
Hoş bulduk kardeşim. Var ya kesin katil oldun ha.
Nasıl katil olayım oğlum? Sen hangi renksin?
Ne bileyim ben. Nerede yazıyor?
Elini görmüyor musun sen?
Ha, gri diyor ama siyah benim elim. Ebru siyah.
Ya Ebru'na da dur, yanlışlıkla oy verdim. Eha, Eha, Eha kim? Eha diye biri yok. Eha. Oğlum ne diyor bu? Allah'ım ya Rabbim ya.
İlk defa mı oynuyor? Of.
Murat ne öfledim be.
<laughs> Saçma sapan iş yapıyorlar.
Harbiden pembe ver. Oyun bozuyor.
Ha, Ebru vermişti değil mi? Aynen.
Gri ile sarı. Sen katilsin var ya, ben senden eminim.
Gri kim? Hadi görüşürüz. Ebru Sueda. Bana da bok attı. Oh çıktı. Oh bana laf atıyor bir de.
Bir de katil çıkar.
Yürü git. Pis herif.
Evet arkadaşlar, şu an Murat benden uzak duruyor. Ay, Murat sesimi kapattı. Murat benim şu an sesimi duymuyor. Ben Murat'ın katil olduğunu düşünüyorum. İçimde öyle bir his var. Ben sesini açtım.
Ne oldu lan? Sabotaj. Sabotaj. Hadi gidelim.
Yok bir şey ya, sabotaja gidiyorum.
Çözelim sabotaj. Sabotajı buldum.
Yap.
Çözdüm. Ne oldu lan? Ha?
Ne oldu? Kim nerede? Sorulara bak. <laughs> Elektrikte mi?
Elektrikte bulmuş. Kimse yoktu etrafta.
Oh, bunda elektriği çözdüm. Kimse yok. Öldürmedi de. Oğlum manyak mısın ya? Allah'ım yarabbim ya. Yani Murat elektrikli amaç ne? Katil miyim ben? Murat ben neydi?
Sen bunda mıydın oğlum?
Murat ben neydi? Bu kim lan? Ne bileyim oğlum ben ya.
Haberi yok. Beraber gördüm. <laughs> Kanka.
Beraber neyi gördük lan?
Sen bundan haberin yoksa sen %90 katilsin demek.
Evet diyeyim bari, ne diyeyim oğlum? Ne bileyim oğlum bu kim ya?
Sen katilsin.
Evet diyeyim bari, ne diyeyim başka?
Sen katilsin.
Niye?
Aga bu diyor Murat ben neydi? Sen inkar ediyorsun. Sen niye boşu boşuna inkar ediyorsun ki o zaman?
Ya onlaydı. Ya onlaydı.
Oğlum bak.
Mavi şimdi fark ettim. Ya hadi boş yapma. Hadi başla oyununu oyna ya. Bak abi bak bana vermiş. Hiç sorulmuyor. Terbiyesiz.
Oğlum senden başka kime vereceğim? Kendini katil gibi gösteriyorsun.
Kokpit.
Aga, aga var ya kesin kaç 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 kaç. Ya biliyorum, biliyorum aga, aga biliyorum. Biliyorum aga biliyorum.
Mavi olabilir var ya. Mavi olabilir.
Biliyorum aga aga.
Dikkat.
Neyse söylemiyorum. Aga biliyorum. Adım gibi biliyorum. Herkese suç attığından belli zaten. Aga mavi.
Aa, katillere bak.
Ben dedim aga. Aga ben dedim.
Ya.
Bak. Neden? Hatta Murat'la beraberdim diyor. Murat diyor inkar ediyor. İkisi katil abi adam. Hay ya gene mi crewmate?
Cream mate. Ne demekse masum herhalde.
Crewmate. Arkadaşlar katil şansımı gördünüz.
Kokpite geldim uçakla.
Ama hala crewmate'im işte. Oyunun saçmalığı bu da. IQ %30 30.
Şansın kaçtı? Yok artık.
Vallahi %30'du. Videoyu izlersin. Ama katil olmadım. Şimdi diyecek benden kaç. İstediğin kadar kaç kanka. Hangi renksin? Kanka niye olmadı arkadaşlar bu? Böyle değil mi?
Ne?
Aa oldu. Reaktörü koş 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 reaktör.
Ekran sabotaj girmiş diyorum. Ekran neden kırmızı oldu?
Murat sen var ya kesin morsun.
Ben çözeceğim. Evet sen de.
Oğlum burası çok doluştu.
Herkes burada çözüyor.
Ben şurada köşede bir pussam nasıl? Çok doluştu. Burada katil olabilir çünkü. Ne bu? Numaraları sırayla geç. 1. Görünmüyor ki. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10.
Bu. Tamam, sen görev yapıyorsun. Sen katil değilsin. Arkandaydım, maviydim. Seni dikkat ettim. Üstteki görev çubuğu doluyor. O yüzden sen katil değilsin.
Terbiyesiz.
<laughs> Kenardan <laughs> baktı.
Gizli gizli ibret. Aha, ne oldu?
Aga ne oluyor?
Oğlum ben yanlışlıkla bir
Pembe yapıştır. Pembe.
pembe F.
Oğlum pembe miydi yoksa Murat mıydı? Tamam.
Yeah. Bak kesin pembe dedim, imposter çıktı.
Oğlum sen değilsin, ben senden eminim.
Ya gene mi?
Sen görev yaparken yakaladın ve üstteki çubuk doluyordu. Ama bu seni atacaklar gibi bir his var içimde. Neden bilmiyorum. Ya en sevmediğim görev şu vagon görevi ya.
Abi bir saat vagonu ben seviyorum da şu camı hiç sevmiyorum.
Dur bir, ay bana da cam çıktı, neden?
Benim bitti.
Aga cam temizliyorum, yok böyle bir şey ya.
Sabotaj, hemen gideyim kesin. Ya da gitmeyeyim oğlum, katil orada bekliyor olabilir çünkü.
Sen git, ben şunu camları sileceğim.
Gerçi ben gideyim hadi çözeyim sabotajı.
Git çöz oğlum, niye bekliyorsun?
İnşallah ölmez. Ne oldu?
Devam ki, devam ki, devam ki, devam ki, devam ki, devam ki.
İyi, burada son kişi var. Kaç kaç kaç.
Lan oğlum bir ton kişi olması senin için daha iyi.
Doğru lan. Gelin lan buraya.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Hadi görev yap hadi.
Bir insan Among Us oynamayı bu kadar mı bilmez?
Hadi görevleri yap hadi. 31 oldu.
Bitti benim. Bitti.
Sadece oylama sırasında konuşabiliriz. Biliyorum. Kokpit. Abi kaç kaç.
Believer.
Dürbünden bakabiliyoruz mu? Ne bu? Şey, teleskop. Bakılmıyor. Ya bak şu mavili benim peşimde geziniyor hep ya.
Neredesin ki sen? Sen neredesin ki?
Sen mavisin değil mi? <laughs> Baban. Ay toprak.
<laughs> Dedim biraz gözetleyeyim camdan bakan teyze gibi.
Ne? Baba.
Ne yapıyorsun? IQ. Report. Küfür.
Kırmızı.
Laban. Yemedi lan bu pek. IQ küfür değil mi?
Allah'ım ya Rabbim. Bu kadar cahılını görmedim arkadaşlar. Cahıl bu cahıl.
He tamam. Kim?
Bakın chat'e bakın anasını.
Bu değil. Turbo Gamer var ya kesin.
Arkadaşlar Discord kanala abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Açıklamadaki Discord'a da gelin. Eğer Discord'da çok fazla kişi olmaya devam ederse topluca takipçilerle Among Us videosu çekebilirim. Haberiniz olsun.
Aynen. Turbo Gamer gitti. Bak. Ben dedim.
Bir tur daha gir kanka.
Kazan. Hadi tamam. Bir tur daha girelim. Çok eğlenceli çünkü.
Ondan sonra ben şey yaparım zaten. Buraları falan keserim zaten. Bir dakika, 2-3 dakika keserim.
Aynen. Sen buraları hallet. Başlatırız burada. Üçüncü partla beraberiz.
Üçüncü part. IQ vallahi bıktım. 127 şansla katil olmuyorum ya. Yemin ediyorum.
Sende niye o kadar yüksek? Bende 6-7 falan oluyor.
Aga bilmiyorum. Şimdi videoyu kapatırım. Bu elden sonraki katil olurum. Yani ne kadar zormuş bu temizlik.
Ya şurada hiç sevmiyorum. Aynısını tekrarla var ya. Onu da hiç sevmiyorum ya.
Sen hangi renksin?
Şöyle al.
Arkadaşlar ben bunu yapamıyorum ya. Anahtarı koyuyorum, bekliyorum, olmuyor, çıkıyorum, görevi tekrar yap diyor. Allah. En sevdiğim şu zırh koyma görevi.
He.
Bir de sağ tıkla koyuyorsun ya.
Sağ tıkla koymuyor mu?
Sağ tıkla koyuyorsun. Yani shift sağ tık yaptığın zaman.
Yo. Direkt basınca koyuluyor ki. Baba bak.
Ha ben shift sağ tıkla koyuyordum. İyi oldu, öğrendim. Senin kaç görevin kaldı?
Bitti.
Benim de bitti şimdi. Aga be bitiremedim ya.
Aha. Ya ben de.
Moru asın. Asak aga.
Sen misin söyle. Al sana söyledi.
<laughs>
Tamam mı? Al sana söyledi.
Kanka ben duvarın içinde buldum. Bu ne diye bakıyorum, ben de mal. Yani Bak kahve.
La kahve. Oğlum ikisi de impostermış lan.
Kesin kahve. Abi kahve ver, kahve. Kahve ver. O çok savun.
Evet ben kahve.
Direkt mor lan.
Aynen kanka, imposter'ı seni seçtiriyorum. Enayi.
İtiraf da etti. <laughs> Ona ver direkt. Ama var ya, mor da olabilir ha. O da kendini savunuyor bayağı.
Oğlum zaten adamı suçluyorlar. Savunmayıp ne yapacak?
Doğru. Kahverengiye versen kanka direkt.
Ben kahveye çaktım.
Şaka geçer. Bir kahve. Oh. Adamı suçladı. İyi oldu. Gerçi.
Ez yazıyor bir de ya. Terbiyesiz. Ahlaksız, kitapsız.
Ahlak. Şerefsiz. Benim bitti valla.
Benim de bitti.
Bak burada bir tane mor dingil dingil dönüşüyor.
Arkadaşlar gene muteledim. Şimdi gizli gizli Murat'ı takip edeceğim.
Beyler 3 kişi kalalım.
Haberiniz olsun. Murat yeşil olandı.
Mor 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 mor. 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 Gözümün önünde.
Hadi bakalım, güvenelim sana.
Ama gerçi anons eden olan. Ama o öldürdü.
Oğlum var ya, kesin sensin ben. Oğlum kim lan? Bir dakika, kararsız kaldım.
Kesin mor. Gerçekten mor. O öldürdü.
Yemin et.
Gerçekten yemin ederim.
Hiç inanasım gel. Dur. Hadi bakalım.
Ah. Oh.
Oy tamam.
Yalancı pislik.
Aa, şimdi bir imposter daha var.
Kaç kişi kaldı ki?
8 oyuncu var oğlum. Oyuncular 8 yazıyor herhalde, 8 kişi vardı.
Bak turuncu çık git benim yanımdan.
Valla ben şeyim, sarıyım.
F5'te bas. Bak. Benim peşimde geziyor. Vallahi ben tırstım bundan.
Kim? <laughs>
<laughs> Ne bileyim turuncunun.
Ne, gülüşüm bile değişik.
Bak düğmeye basacağım. Çık git bak.
<laughs>
Ya <laughs> yürü git bakayım lan.
Benim lan yarım saat.
Sensin deme lan. Sensin deme. Aha geliyor iki kişi. Acil durum kapan. Mavi.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Sizleri seviyorum. Kanala abone olup like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.